Merhabalar, merhabalar. Yeni açılımla gelmişim. Bakalım kadersel bağımız var mı? Unutmayın ki genel bakımda herkes de kendisini göstermeyebilir. Bunun için şahsi bakımlar isteyin. Benim iki WhatsApp numaram var. Instagram adresim var, YouTube kanalım var. Arkadaşlar, YouTube kanalından numaram var. WhatsApp, iki WhatsApp numaram profil resimlerimin altında var. TikTok'ta da Instagram'da. Lütfen mesaj yerinden Instagram'dan yazmayın. Çünkü onlar görünmeyen kutuya düşüyor zaten. Bazılarınız arkadaşım değilsiniz ki direkt bana yazıyorsunuz. Anlıyor musunuz bunu? İlla ki dedirttiriyorsunuz bana ya. Evet arkadaşlar, yeni gelenler, benim hakkında bilgisi olmayanlar için söylüyorum ki ben Hristiyan büyücüsüyüm. Yahudi, Gürcü, Şaman, Rus büyüleri yaparım. Müslüman büyüsü yoktur bende. Ve bu gördüğünüz masa benimdir. Bunu hiç kimse başka yerde paylaşamaz. Ee, bütün TikTok'larda, bütün TikTok sayfalarında, bütün e, sitelerde bunu gördünüzse bilin benim. Anladınız? Kimse benim videolarımı çalamaz. Öyle bir şey olamaz zaten. Çünkü bunun arkası var. Bunu çalsalar ikincini yapamazlar. Anladınız mı beni? Ses benim sesimdir. Canlılara da zaten giriyorum, görüyorsunuz benim. Sadece e, anası güzel insanlar var ki biliyorsunuz ki benim sayfalarımı şikayet ediyorlar. O da mesele odur ki o Laz Ali var ha. Seni tek ben değil. Seni bulsalar bulacaklar da. Sen çok kötü kurtulacaksın, bunu bilesin. Senin o yazdığın S M S'ler bende duruyor. O eşini öldürmekle falan filan bana şey geliyorsun ya. İşte onu ben vereceğim polise. Hele bekliyorum senin hareketlerini. Sen de takipteyim. Sen rahat ol. Seni bekliyorum. Senin o yazdığın her şeyi elimdedir. Sen ki benimle e, akşam akşam gece saat on iki idi, on bir idi neyse tehdit mesajları savuruyordun ya, eşimi böyle öldürürüm. Sen bundan cevap verirsin. Bana ne le? Ya bıçağı ben vereyim, git reddol öldür. Şerefsizin konuşmasına bak. Kime yapıyorsun ki? Kendine yapıyorsun. Allah Allah. Büyüğünü oturup bekleyemiyor arkadaşlar. Böyle öldürürüm, böyle büyü yaptırdım. Mutlaka o gelmesi lazım. Otur bekle de negatif enerjide hiçbir şey olmaz. Allah bile senden yüz döndürmüş. Neyse. Geçelim benim açılımlarıma. Arkadaşlar ben voodoo büyüsü yaparım. Voodoo büyüsünde olmama ihtimali yok. Sabırsız insanlar var. İnsanın kafası varsa, başının içinde beyin varsa, hareket ediyorsa o beyin düşünmesi için yardım ediyorsa o anlamalıdır ki ben ilk önce zaten bir saat sizin hepinize aradığınızda malumat veriyorum. Bilgilendiriyorum. Ben o bilginin içinde diyorum ki bu büyüde olmama yoktur. Sadece sabırlı olmanız lazım ki hızlı olsun. Anladınız? Benimle iletişime geçmek isteyenler WhatsApp'tan iletişime geçsinler. Profil resmimin altında var. Bakalım karşı taraf kadersel bağınız var mı? Niyet edin karşı tarafı sevdiğinizi. Uy, çok cimri bir insan görüyorum. Aşırı cimri. Bunu yakalım. Aşırı cimri.
Evet ama ben size böyle bir şey diyeyim ya. Parada cimri değil bu adam. Sevgide cimridir. Yani sevgisini gösteremiyor, korkuyor mu? İndi bakacağız, korkak mı? Karşı taraf erkektir, baktıran kadındır. Lütfen kendinize dönüştürün bunu. Çocuk gibi bir erkek görüyorum. Yani hala büyümemiş bir erkek görüyorum. Onu da söyleyeyim. Gözüme düştü bu ışık. Bunu kapatayım lütfen. Evet. Siz görüyorsunuz zaten. E, bu sizin bu ilişkide evlenme şeyiniz varmış kadersel. Niye bozulmuş ilişkiniz? Bakalım. Ama evlenseydiniz de mutlu olurdunuz. He, ala çıktı. Kıskançlık. Üçüncü şahıs. Her ilişkide üçüncü şahıs çıkar zaten. Görüyorsunuz değil mi kartlarımda? Her zaman bu çıkar. Ee, karşı taraf ihanet mi etmiş, cinsel mi yoksa S M S'leşmiş mi? Biz şimdi ona bakacağız. Çünkü burada ihanet görüyorum. Ama nasıl şekilde, nasıl bir şekilde ihanettir onu görmüyorum. Çünkü kadın çok üzgündür. Görüyorsunuz değil mi? Yani gece gündüz uyuyamıyor. Bakalım adam evli mi? Resmi nikahı var mı? Evet, evli ve karısı da büyücülere giden bir kadındır. Hatta kendisi bile büyü yapabilen bir kadındır. Onu söyleyeyim ama yaptığı tutmuş mu tutmamış mı? O kadının yüzünden bitmiş ilişkiniz arkadaşlar. Bitmiş ilişki görüyorum. Evet. O kadının yüzünden ilişkiniz bitmiştir. Yeniden barışma var mı? Gelecek mi? Zaten onun ilişkisi de iyi gitmiyor. Ona göre büyü yapıp da. Cehennem, cehennem azabı. Onu söyleyeyim size. Zaten adam da boşanmayı düşünüyor ama bir türlü boşanamıyor. Ve ailesi haosta haos. İnanın bana bak, her gün bu vaziyetteler. Qırğın qiyamət. Bəlkə də sopayla giriyorlar birbirlerine. Evet. Onların hayatında değişiklik görüyor muyum? Evet. Zaten karısı biliyor ki o ona ihanet ediyor. Hatta sizi de belki de biliyor. Geri dönecek mi size? Kadersel bağınız var mı? İndi ona o biri kartlarla bakacağım. Kadersel. Adamda yalancılık çoktur ya arkadaşım. Eşini aldatıyor, seni aldatıyor. Resmi e, eşinden başka, başkasıyla ilişkisi olmamış bunun cinsel olarak. Ama konuşması var. Bakalım sizinle kadersel bağı var mı? Bunu burada bileceğiz. Bu kartlar mühürlüdür sana. Evet, bu geçmişten kalma bir bağlılık. Uzun bir ilişkidir ha, ben size onu söyleyeyim. Yani bayağı bir zamandır. Bitmiş, yeniden başlamış yalanlarının yüzünden ama size sevgisi var. Diyeceksiniz ki seven insan ihanet eder mi? Ama bu var da, ne yalan söyleyeyim, olabilir ki erkektir, e, neyse bir kendisini tutamamış mı diyeyim. Yani anladınız da siz benim. Nefsine hakim olmamıştır, onu diyeyim. Ama ben görüyorum ki ha, kadersel bağınız var arkadaşlar. Bu size bağlıdır. Bu gene gelecek sana. Diyor ki sana çapan atmışım, üzgün olma. Ben sensiz kalamıyorum. Ben seni takip ediyorum. Ben seni hem arkadaş, hem sevgili, hem eş gibi görüyorum. Sen yanlış anlıyorsun beni. Siz uzakta mısınız? Uzak mesafe görüyorum ya. Başka bir devlet, başka bir şehir görüyorum. Bavulunu toplayıp yanınıza gelecek. Alın, kabul edin.